Arkadaşlar bugün sizlerle bir challenge yapacağız. Arkadaşlar bugün acı biber challenge'ımız var. Nuri, ay Nuri diyorum ya. Pardon. Arkadaşlar bugün isimler Yandex'te çıkan ilk isimleri tahmin etmeye çalışacağız. Ben böyle bir challenge yapalım dedim. Challenge'ımızın cezası acı biber. Şöyle göstereyim.
Düşürsen senin amına koyarım. Al amına. Söyleyeyim bu bilgisayarı sen sileceksin ha.
Tamam bir şey olmaz. Yeriz.
Yani
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar her bilemediğimizde ben buraya not da düşeceğim. Zaten gördüğünüz gibi. Ya Doğukan saçma salak hareketler yap.
Ama gerçekten çatal şimdiden çok acı. Acayip acı bir biber.
Arkadaşlar
Süs biberi ben başka challenge'lar izledim. Süs biberi yapıp milleti kandırıyorlardı.
Evet arkadaşlar.
Tepki çıktım gittim gaza geldim. Marketten en acı biberi aldım. Üstüne bir de
Fıs arkadaşlar, yani böyle bir şey yok.
aynen.
Neyse biz bir başlayalım istersen.
Karnıma girdi acı.
Doğukan şöyle yapalım. Görsele gireyim.
Yandex'imiz Fenerbahçe olduğuna bakmayın arkadaşlar. Biz her takımı destekliyoruz.
Evet, Türkiye tutuyoruz.
Sadece biraz daha ön desteklediğimiz takım. Türkiye'den sonra tabii ki.
Arkadaşlar şimdi şey yapacağız. Bir tahminin var mı Doğukan? Birinci ismimizi söylüyorum. Nuri. Birinci ismimiz Nuri. Doğukan bir tahminin var mı?
Bir tahminim Nuri. Nur getir, Nur'dan yola çıkmaya çalışacağım. Nur getiren, gerçekten arkadaşlar hiçbir yerden kopya çekmiyorum. Nur getiren bir şey yani.
Hayır Doğukan ismin anlamı değil oğlum. Görselde ilk hangisi çıkacak?
Bence
Nuri.
ben şu an
Bak kameraya bak azıcık arkadaşlarla görsün.
bence ilk önce Doğukan çıkacak.
Hayır ya Doğukan Nuri'de ne çıkacak ya? Hangi ünlü çıkar?
O Nuri'de arkasında duran <laughs> oynayan bir adam.
Zeki Alasya mı diyorsun?
Aynen.
Ne kadar saçma. Ben arkadaşlar Nuri Alço diyorum. Bakalım yazalım. Şöyle Nuri ne lan? Ben o adamın adı neydi ya?
Nuri İyem. İyem yazıyor.
Hayır ya.
Nuri alacak ama. Oo, ne çıktı? Hemen bakalım arkadaşlar. Nuri Şahin. Doğukan'ın dediği de çıkmadı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi.
İkimiz de birer tane yiyeceğiz.
Evet. Şöyle kapatalım.
Kesinlikle önceden bakmadığımıza yemin edebiliriz.
Yemin ederim.
Yemin ederim.
Şimdi Doğukan'a da bana da şey gelmiyor bu arada. Nuri gitti. Şimdi Doğukan.
Gökhan, Gökhan'ım.
Şimdi azıcık yaklaş kameraya. Doğukan istersen.
En sevmediğim kız. Büyüğünü aldı.
Al Doğukan, bu senin. Sen kendi çatalın var oğlum. Sen alsana.
Var var oğlum, yürü git. Ben de büyüklerini seç.
Arkadaşlar şöyle ben yiyorum.
Kaç sıra bende? <laughs> Bu ne? Bu arada bu video bugün yüklenebilir mi tam bilmiyorum. Söyleyeyim, su içmek yok üstüne. Yanımızda gerçekten su da yok. Video kesmen gibi şansımız yok. Şu an beni görüyor mu? <clears throat> Selamünaleyküm abi.
Doğukan bağırma ya. Doğukan hazırsan devam edelim.
Hayır değil. Dur. Ha.
Hazır mısın?
Ha. Ha, hazır. Ha, ha, siktir. Hazır. Ah.
İkinci ismimiz Gökhan arkadaşlar. Ne çıkacak Doğukan sence?
Ne desem? Dur ilk önce bir yazımıza ayıralım.
Hayır hayır. Ne çıkar sence?
Gökhan Şahin.
Gökhan Şahin. O kim lan?
Ha. Dur sen görürsün.
Ben Gökhan şey diyorum.
Ha siktir lan, yazıyor herif buradan bakıyor amına koyayım seni.
Hayır zaten o çıkmıyor ki. Gökhan Töre.
Ben Özel diyorum.
Gökhan Töre diyorum. Hadi bakalım. Evet ve ben kazanıyorum. Gökhan Töre. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz üzere Gökhan Töre. Ama silahlı saldırı olmuş. Neyse geçmiş olsun. Arkadaşlar Gökhan Töre işte gördüğünüz gibi. Tabii ki de. Doğukan. Yaklaş.
Sikidim, sikemedim, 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 sikemedim.
Şöyle en güzellerinden.
Abi ucu kalmış burada, ben bunu yiyeyim.
Hayır Doğukan hadi al.
Şaka şaka, öyle şey olmaz.
Uf, hala yanıyorum be. Arkadaşlar bu arada biberler acısını sonradan gösteriyormuş.
Abi çiğnemek de zorunlu ya, o çok zor.
Barbuna bir puan geliyor.
Amk. Özellikle büyük yapıyor. Yiyorum şunu. Amına koyayım ben böyle iş. Amına koyayım. Sikeyim ben böyle hayatı. Bu da varmış kaderimizde. Hakkınızı helal edin.
Doğukan. Kameradan çıktı Doğukan.
Biliyorum abla.
Arkadaşlar pardon, Doğukan gel kameraya. Şu an arkadaşlar Doğukan emekleyerek galiba acıdan her yeri dolaştı evin.
Dişime girdi amına koyayım. Vallahi gibi.
Hadi Doğukan. Hazırsan devam edelim.
Hayır. Dur bir dakika.
Sıra Ayşe'de.
Dilimi kazıyım lan. Ah, geçti biraz. Şahım lanet olsun.
Ayşe, Doğukan. Hadi otur kameraya.
Ayşe Basman.
Doğukan adam gibi cevaplar var ya, azıcık düşün. Ayşe ne olabilir ya? Ayşe.
Fatma Hayriye.
Doğukan sus bir ya. Ayşe kim lan?
Era. Ayşe Özen. Bakıyoruz.
Ya oğlum hayır ya, salak mısın sen?
Ayşe Balcı diyorum.
Ayşe Balcı dedin. Ben Ayşe Dinçer'e bakıyorum. <laughs> Ayşe Dinçer diyorum ben. Bu kim? Ayşe Özyılmaz. Şöyle Öz Yılmaz El. Şöyle arkadaşlar şurada var.
Nerede olsun yiyeceğim.
Gördünüz. Ben de yiyeceğim. Ayşe gittim. Arkadaşlar.
Ben Doğukan'da kendi ismini de koyacağım çocuğa da onun anlamını biliyorum.
Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Abi yemek istemiyorum ya. Arkadaşlar son soruyu kaybeden iki tane yiyecek. Ki o ben olacağım. Çünkü ben açım adam atları uyduruyorum.
Sıra sende. Ne?
Yemeyeceğim abi ben ya. Şaka şaka yiyeceğim yiyeceğim.
Doğukan hadi.
Şunu bir çıkarayım diyeceğim de çok sıcak oluyor abi. Vücudum yandı.
Doğukan.
Tamam. Şu an masa kaydı altımızdaki.
Ye bakayım. Böyle böyle
Çek saçımdan.
Sakın gözüne değme, ben şimdi gözümü değdim yaktım. Hadi ye ye kaynak.
Bakayım nasıl oluyor. Değdirmem size ha. Ana hep küçükler kalmış.
Şerefsizlik yapıyor arkadaşlar, gördüğünüz.
Yok, en kalını aldım ya.
Göster arkadaşlara.
Aa, buyurun.
Kameraya sokma.
<laughs> Hani PD'yi de böyle sıra çevirebiliyorsunuz ya.
Doğukan hadi.
Sıradaki soruya geçelim abi, ben yedim. Geliyor.
Ayşe Özyılmaz'ın Ayşe Arman varmış. Doğukan hazır mısın?
İtalyan attı, amına koyayım ya, amına koyayım ya.
Hazır mısın Doğukan?
Ha, dur. Belli etmemeye çalışalım.
Hazır mısın? Ha?
Hayır.
Şöyle şunu silelim. Sıradaki ismimiz Abdullah. Sen ne diyorsun?
Abdurrazzak Kıllı Bacak.
Ya Doğukan Abdullah.
Abdullah bilmiyorum yani. Yazayım ben ismi.
Doğukan yazma. Hadi.
A deyince niye Atatürk çıkıyor?
Hadi söyle.
Abdullah sen yaz.
Sen yaz. Bir şey söyle Doğukan, yazacağım.
Abdullah Aşık.
Ben Abdullah Gül diyorum.
Ha, ben de öyle diyorum.
Hayır.
Vallahi ben öyle diyorum.
Sen Abdullah Aşık dedin.
Gül dedim abi. Abdullah Gül.
Ve tabii ki de
Ama Abdullah Gül dedim ama sayılanmaz.
arkadaşlar eski Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül çıktı. Buradan kendime bir puan daha atıyorum. Doğukan şöyle ben arkadaşlar kendi ellerimle yaklaş Doğukan.
Sen yedin mi? Benim çapım mı lan o?
Arkadaşlar şöyle şöyle çekelim.
En büyüğünü seçmiş şerefsiz.
<laughs> Klavye.
Arkadaşlar küçükler olduğu için iki tane yiyeceğim. Küçük bunlar şimdi olmaz.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz Doğukan yaklaş.
İki tane yiyeceğim.
Yaklaş koçum. Kameraya gel.
Ver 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 ver.
Gel gel getir, gel buraya gel.
Ben yiyeceğim abi, olmaz. Hayır, sakat bir yere mi yedirdin?
Hadi hadi. Ah, gözüne sokacağım şimdi.
Ver ben yiyeceğim.
Hadi yaklaş.
Arkadaşlar biberlerimiz küçük olduğu için bir tane daha yiyeceğim. İki tane yiyeceğim. Tamam.
Daha bitmedi ha. Daha arkadaşlar.
Takviye getireceğiz biz. Videoyu durdurup.
Şu an 4 şey olmuş. Kaç dakika olmuş acaba ya?
Abi yemek istemiyorum ya. Aa, tutuyorum. İkiye böldüm.
Şöyle bakalım görselimize de. Abdullah Gül zaten. 1.
Bir yarım parçasını attım arkadaşlar. Yarım parçasını attım. Öbürünü de atacağım.
Tamam Doğukan yeter, 10 tane yeme.
Bir tane daha yiyeyim.
Tamam arkadaşlar. Doğukan hazır mısın?
Ha, bu seferki çok acı gelmedi. Biber küçük oldu ama hadi geliyor. Yemin ederim ya.
Tamam. 5. arkadaşlar. Doğukan.
Abi acayip geliyor. Böyle geçiyor oğlum, biliyor musun?
Videoda şiddet.
Doğukan geç otur, kafanı gözünü kıracağım şimdi senin ha.
Ama abi ya.
Hadi. Arkadaşlar 5. ismimiz Özlem. Ne var? Özlem ne var? Doğukan gelir misin buraya?
Gel.
Videodayız şu an. Özlem ne var ya? Özlem, Özlem, Özlem ya.
En azından bir kere.
Arkadaşlar Doğukan sen ne diyorsun? Senin söylediğini bakalım.
Sen söyle her zaman ben söylüyorum. Bir kere de.
Senden hiç kopya çektin mi? Dedim dedim mi demedim. Hadi öğüsünü yazacağım, gerisini.
Hayır, ilk önce ev kapıları.
Hadi Özlem. Doğukan. Özlem Özlem mi diyorsun sen?
Ay.
Ben Survivor'daki Gönüller takımındaki Özlem diyorum. Ne çıktı? Özlem Yıldız çıktı. Özlem Tekin. Allah Özlem Tekin var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Özlem Yıldız çıktı. Bu durumda ikimiz de yiyoruz.
Abi benim midem bulandı.
Allah. Hadi küçük ya.
O benim çıtanım mı?
Evet senin. Hadi sana küçüğünü vereyim. Arkadaşlar şöyle küçük. Hadi yaklaş. Yaklaş. Şifa olsun.
Ben alacağım oğlum. Ben de sana yedireceğim ama göreceğim.
Şifa bal olsun koçum. Yaklaş kameraya.
Görüyorsunuz, gösterdi zaten hayvan. Kokusu bir iğrenç.
Neyse. Bakalım hazırsan devam edelim.
Şerefsiz iki tane birleştirdiler. Hazırım. Abi arkadaşlar gerçekten sonradan geliyor acı.
Salak sen beni unuttun değil mi? Ben de yiyeceğim. Ben söylemesem. Şöyle iki tane alalım arkadaşlar.
En küçüğünü aldı bak. O yenmez. Ha.
Arkadaşlar şöyle 4 parça aldım.
Biberimiz bitti ama ondan sonra videoyu bulacağız.
Bir Allah.
O klavyenin
Bir tane de klavyeye düştü, onu da yiyelim.
mikroplarıyla beraber ye. Oy canım çekti ya. Kaybeden full suyunu içecek. Suyu var gibi bunun kendinden acı.
İçme.
Nasıl bitiren kaybeden bunun full suyunu içecek.
Arkadaşlar bir de son bir dakika. Son ismimiz olan Doğukan. Yani Doğukan'ın adı zaten Doğukan.
Vallahi.
Doğukan görüşleri nelerdir?
Sen Doğukan'ı Doğukan yapalım.
Doğukan ha evet. Ne çıkacak?
Survivor'daki Doğukan ne yapacak?
Doğukan Manço diyorsun. Ben de Doğukan Manço diyorum.
Hayır, kopya.
Hayır abicim bana ne?
Ben öyle dediğimde...
Ben de onu diyecektim.
Hayır.
Ay dur lan Doğukan.
Manço evet.
Doğukan. Ben de Doğukan Manço dedim. Bana ne saylanmaz. Doğukan Manço çıktı. Bu durumda ikimiz de yemiyoruz.
Hayır abi arkadaşlar ama o olduğunda bana öyle dememişti.
Hayır oğlum ben de Doğukan.
Bana öyle fırsat vermemişti arkadaşlar. Amon dedi, ben de onu dedim. O çıktı, ben yedim yine.
Ha ne zaman? Hii, ne zaman bak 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 tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah. Hadi hadi ikimiz de yemiyoruz.
İzlemediyseniz videoyu geri alıp bakabilirsiniz yani. İftira atıyorlar.
Arkadaşlar ben son isim demiştim de burada kaç tane? 1, 2, 4 tane daha şey var. İsim varmış. 7. ismimiz Nihat.
Arkadaşlar sen araştır, ben biber alıp geliyorum.
Ne diyorsun sen Nihat? Arkadaşlar bu arada biraz sohbet edelim.
Nihat Doğan. Nihat Doğan.
Nihat Doğan, Nihat Doğan dedi. Ben de Nihat Doğan diyeceğim.
Abi hayır ama kopya.
Hayır oğlum ne kopyası ya? Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni bir web sitemiz açıldı. geyikgamingtr.com.webs diye. Güzel bir sitemiz. Güzel. İsterseniz girebilirsiniz. Araştırırsanız çok iyi olur. Arkadaşlar bu videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Şu an videomuz bitiyor zaten. Aşağıdaki imleçte de görebilirsiniz. Arkadaşlar
Biber bitmiş.
onun yerine
Çikolata getirdim.
Arkadaşlar onun yerine şimdi çikolata yiyeceğiz. Neyse saçma oldu çikolata.
Neyse.
Nihat'ı da bulalım. Nihat'ı da bulalım.
Birbirinize tokat atma olsun mu?
Heh. Evet arkadaşlar hem tokat atma hem şey olsun. Ama güzel bir Osmanlı nokta. Sen Nihat Doğan dedim, ben de Nihat Doğan diyorum. Kopya değil Allah Doğan. Nihat Hatipoğlu da var. Allah. Yes! Nihat Doğan çıktı. Bu kim lan? Hay senin tipine. Nihat Doğan.
Hadi at. Ben de sana atacağım.
İlk önce sen at bakayım. Arkadaşlar gel arkadaşlar yap.
At.
Ananı s**eyim. Yaklaş. Ama bu arada ben hiç öyle kızdım mı? Gel bakayım. Yaklaş. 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 Hayır çok yaklaşma. Diğer türlü sen, diğer türlü.
Buraya buraya vurdun.
Diğer türlü doktor. Tersime geliyor dur. Oğlum bak çekilme. Oğlum dur çekme lan.
Yapma.
Bağırma oğlum, bağırma, videodayız ya.
Yumruk atarsan sikirsin.
Yumruk hadi.
Neyse. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz. Vallahi beş kardeş göster arkadaşlara. İnşallah görmüşsünüz. Oo Doğukan. Yok arkadaşlar, ben vazgeçtim. İkimiz de güçlü kuvvetliyiz. Vurduğumuzda tutuyoruz. <laughs> Beyin travması yaşıyoruz.
Ben bunu dinlemeliyim.
Daha işte.
Yanıyorlar.
Neyse arkadaşlar.
Hadi o kadar.
Şimdi başka Nihat
Söyleyeyim, bir daha gel buraya yazayım.
Yok yok, başka tokat atma yok. Başka bir şey cezamız olsun.
Hayır, başka ceza yok oğlum.
Ha, başka olsun ya.
Ne yapalım?
20 saniye burun tutma. Hiç nefes almayacağım 20 saniye.
Tamam.
Cezamız bu arkadaşlar. 10 tane ceza değiştireceğiz. Kemal. Sen ne diyorsun Doğukan?
Kemal Aydın.
Kemal Aydın.
Hayır. Sen ilk önce de hep ben diyorum önce bir kere de sen de.
Ama bak kopya Kemal doğru mu diyorsun sen?
Yol biliyorum abicim seni. Aynen.
Kemal doğru diyor. Ben Mustafa Kemal Atatürk diyorum arkadaşlar.
Hadi unuttum.
Videodayız. Videodayız.
Kapıyı kapat.
Hazır mısınız? Kemal ne çıkıyor? Ve Kemal Sunal.
Za.
Ya arkadaş, Yandex nasıl bir şeysin? Mustafa Kemal Atatürk'ümüz varken Kemal Sunal'ı mı koyuyorsun? Gerçi Kemal Sunal'ı hepimiz sevdiğimiz bir aktör.
Ama Atatürk kadar.
Kemal Kılıçdaroğlu, Kemal Doğulu. Oğlum Kemal Mustafa Kemal Atatürk nerede lan? Bu kim?
Sizin Türklüğünüz kim ya? Neyse hadi cezaya başlayalım, biz dağıtmayalım.
Bu kim? Cezamız neydi?
20 saniye.
Şimdi kaç kaç oldu? Dur. Devam. Ne?
O ben iki kere yendim.
Bağırma. Nasıl yendin lan?
Hani o
İşte şu an sen hiç
iki kere beraber kaldık ya.
bir, sen bir kere yendin. Yürümezsin iki. Şimdi ben tutacağım. Biz tutuyoruz ama sen de benimkini tutacaksın. İlk önce sen benimkini tut.
Sıkarsan emin
Gel.
Ağzından bakayım nefes al.
Bir dakika. Sen sayacaksın, tamam mı?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Çok hızlı sayma ya. Çok hızlı sayma.
Tamam, ben 19'lara gelince ne biçim sayacağım sen dur.
Tamam hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 buçuk, 19 buçuk, 19, 75 ve 20.
<laughs> Gel şimdi sıra sende.
Ama çok hafif vurdum. Yemin ederim.
Bak.
Bir daha vursa sen.
Bak kamera.
Abi gerçekten kabardı ya.
Şimdi.
1, 2, 2,5, 3, 4, 5. Çekil bakayım 5, 5,5, 6, 7, 8,5, 9, 10, 11, 12,5, 13, 14, 15, 16, 16,5, 16,75, 17, 18, 19, 20. Yok ama Allah acıdı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim biz. Bizi izlediğiniz için hayır hayır.
Dur abi, iki tane daha var ama.
Oğlum lan ne şu haline bak ya. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ama o kadar da uğraştık. Şimdi bir çikolatayı da hak ediyoruz.
Şimdi reklam yapıyoruz. Çikolataları yiyin, gülümseyin. Hoşçakalın arkadaşlar. Web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın. Bu videoyu paylaşırsınız ve beğenirsiniz, bizi çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Sağlıklı yaşayın arkadaşlar. Pardon, kapatamadım ben videoyu.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Kapat. Kapat.